Aa, çok kaşınıyor. Bu nereden çıktı şimdi?
Uyanma vakti Caillou. O güzel kalkmışsın. Hadi büyükanneye gidiyoruz.
Anne, bak, bak.
Oh, oh.
Bu ne sence?
Hmm. Kızarıklık olmuş Caillou.
Kızarıklık? Oh hayır, nasıl oldu acaba?
Bilemiyorum Caillou. Ama büyükanneye gitmeden önce neden olduğunu çözmemiz lazım.
Ama niye?
Çünkü bir ihtimal bulaşıcı bir şey olabilir ve büyükanneye de geçsin istemeyiz, değil mi? Tedbirli olmalıyız.
Peki.
Buldum. Hadi bakalım şimdi dün ne yaptığını düşünelim ve neyin kızarıklığa sebep olduğunu bulmaya çalışalım. Dün ne yaptın hatırla bakalım.
Hmm. Ee, babamla beraber parka gittik. Baba, limonata alabilir miyim?
Hı hı.
Limonata almak için durduk.
<laughs> Pek kibarsın.
<laughs> Oh, çok lezzetliydi. Oh.
Oh.
Ama düştüm ve döküldü.
Hmm.
Belki limonatadandı.
Bence ondan değildir Caillou. Daha önce kaç kere limonata içtin sen? E peki sonra ne yaptınız?
Hmm. Aha! Merhaba şirin şey. Çok samimi bir köpek gördüm. Hep yüzümü yaladı. Anne, belki de köpekti.
Hmm. Ama o zaman yüzün kızarırdı. Düşünmeye devam. Sonra ne yaptınız?
Sadece Teddy ile oynadım. Çok iyi vakit geçirdik. Kalkışa hazır mısın Kaptan Teddy? Heh.
Oo. Hmm. Ho. Ve sonra Teddy çalıların arasına düştü. Ama bir şey olmadı çünkü kurtardım onu. Aa. O tişörtümün içinde eve doğru uçuşa geçtik. <laughs>
<gasps> O Caillou. Anlaşılan Teddy zehirli sarmaşıklara değmiş, sonra da senin karnına.
Zehir mi? Oh hayır.
<laughs> Merak etme, sadece bitkinin ismi o. Geçecek o. Güzel bir banyodan sonra hiçbir şeyin kalmayacak.
Pş, na, buf, kış. Ha ha ha.
<laughs> Tamam Caillou, çıkma vakti geldi.
Ha ha.
Ve bu da Teddy. Yepyeni oldu.
Şimdi büyük anneye gidebilir miyiz? Ona geçmez mi?
Maalesef hayır Caillou.
Ama neden?
Ee, bornozunla gidemeyiz seni şaşkın. Caillou ve Leo parkta beraber oynarken çok eğleniyorlardı. Leo, Caillou'ya göstermek için yanında en sevdiği yeşil kamyonu getirmişti.
Wow Leo, kamyonun süpermiş. Yarın ben de benimkini getiririm, yarışırız.
Tamam ama benimki daha hızlı olacak.
Onu yarın göreceğiz.
Gitme zamanı Caillou.
Ama daha hemen gitmeyelim. Leo'nun kamyonuyla oynuyoruz.
Yarın yine geleceğiz. Oyununuzu bitirirsiniz.
Peki. Yarın görüşürüz Leo.
Bye bye Caillou.
Ertesi gün Caillou parkta Leo ile kamyonlarla oynamaya devam edeceği için çok sevinçliydi. Yataktan hızlıca zıplayarak çıktı.
Anne!
Caillou'nun her yerine küçük kırmızı sivilceler sarmıştı. Ne olduklarını bilmiyordu ama çok kaşınıyordu.
Anne!
Ah canım, galiba su çiçeği olmuşsun.
Su çiçeği?
Sadece kaşınan küçük sivilceler. Korkacak bir şey yok. Ama unutma ki sivilceleri kaşırsan daha kötü olurlar.
Şimdi küveti dolduralım, sıcak su kaşıntına iyi gelir. Annesi küveti hazırlarken Caillou aynada kendine bakıyordu. Küçük sivilcelerinin kaç tane olduğunu saymaya çalıştı. Sıcak küvetin hazır. Kaşımaması gerektiğini biliyordu ama kendini durduramıyordu. Caillou, hani kaşımıyorduk?
Ama çok kaşınıyor anne.
Eğer kaşımazsan ve bol bol yıkanırsan sivilcelerin daha çabuk kaybolur. Caillou küvete girince önceki kadar kaşınmadığını fark etti ve ördeğiyle oynamak ona her şeyi unutturdu.
Bak, bak.
Nasıl gidiyor Caillou?
Bence artık dışarı çıkıp Leo ile oynamaya hazırım. Artık kaşınmıyorum.
Üzgünüm ama daha iyileşmedin Caillou. Hala hastasın. Evde kalıp dinlenmen lazım. Caillou çıkıp Leo ile kamyonculuk oynayamayacağı için çok üzgündü. Sonuç olarak artık kaşıntı hissetmiyordu. Sivilceler geçene kadar Leo ile oynayamazsın. Yoksa Leo'ya da geçer hastalığın. Caillou Leo'yu hasta etmek istemiyordu. O yüzden annesini dinledi ve yatağına geri döndü. Caillou o sivilcelerin geçmesini beklemekten sıkılmaya başlamıştı. Kaşımamak ona çok zor geliyordu. Sivilceler çok kaşınıyordu. Caillou, yine kaşıyor musun?
Kaşımadan duramıyorum anne. Çok kaşınıyor.
Özel bir kremim var. Belki iyi gelebilir.
<laughs> Anne, gıdıklanıyorum.
Annesi bitirdiğinde bir sayfa kırmızı çıkartma gösterdi.
O çıkartmalar ne için?
Bu bir sürpriz. Annesi kırmızı noktaları Caillou'nun dinozoruna yapıştırdı.
<laughs> Artık benim dinozorum da su çiçeği geçiriyor. Yakında ben ve dinozorum çok daha iyi hissedeceğiz. Leo ile oynamaya gidebileceğim.
Ertesi sabah Caillou aynada kendine baktı. Kırmızı sivilceler azalmaya başlamıştı.
Anne, gel bak.
Bu harika Caillou, iyileşmek üzeresin. Caillou annesine dinozorun da iyileşmeye başladığını gösterdi.
Ben ve dinozorum dışarı oynamaya gidebilir miyiz? Leo'yu da görmüş olurum ben.
Daha değil Caillou. Hastalığının tamamen geçmesini beklemen gerekiyor.
Aa.
Ertesi gün artık bütün sivilceleri geçmişti. Hemen dinozorunu aldı ve herkese güzel haberi vermek için koşmaya başladı.
Anne, baba, bakın. Ha hay.
Vay, sen de dinozorun da tamamen iyileşmişsiniz.
Evet, artık dışarı çıkabilir miyim?
Tamam Caillou, kahvaltıdan sonra gidebilirsin. Şimdi Rosie'yi uyandırır mısın?
Rosie uyan! Sivilcelerimin hepsi geçti ve şimdi oynama...
Bu sefer de sivilceler zavallı Rosie'de çıkmaya başlamıştı.
Su çiçeği. Anne hemen gel.
Caillou, Rosie'ye ne olduğunu biliyordu.
Bak anne, Rosie de su çiçeği oldu. Merak etme Rosie, sana çok iyi bakacağım.
Parka gidip Leo ile oynamak istemiyor muydun?
Bugün değil, Doktor Caillou'nun Rosie ile ilgilenmesi lazım. Bak, eğer bol bol banyo yapıp kaşımazsan ben ve dinozorum gibi hemen iyileşebilirsin.
Rosie, Doktor Caillou ona bakarken çok çabuk iyileşeceğini biliyordu.
Hadi Caillou, şu ileriden sola dönüp evimize dönelim.
Tamam, babacığım, yarışalım mı?
Dikkat et Caillou, orası biraz tehlikeli.
Ne? Ah, ah!
Caillou!
Ah! <laughs>
Merhaba Caillou, ben Doktor Nguyen. Kolunun bir röntgenini çekeceğiz hızlıca, tamam mı? Evet Caillou, senin kolun kırılmış. Altı hafta alçıda kalması gerekecek.
Altı hafta.
Şimdi önce biraz bununla kolunu saracağız. Ki alçı yaptığımızda canın acımasın.
Şimdi bu kuruyuncaya kadar hareket etmemen lazım, tamam mı Caillou? Yoksa alçı tutmaz.
Aa, ama bu çok ağırmış. Garip bir duygu.
<laughs> Bir iki gün sürebilir alışman alçıya ama maalesef kolunun iyileşmesi için alçıda kalması lazım.
Aa! Hey Caillou, düşmüşsün. Seni iyi hissettirmeye geldik.
Evet, bir sürü eğlenceli şey getirdik.
Gazlı kalemler, parıltı, pastel boyalar, her şey var. Vay, harikasınız. Gelin. Kim başlamak ister? Oh, ben tabii. <laughs> Wow, kendimi daha iyi hissediyorum. Harika görünüyor. Sağ olun.
Keşke benim de olsaydı. <laughs>
Vroom! Kaptan Rosie, uçuş yüksekliğimizi arttırıp yıldızlara ulaşalım mı?
Daha da yükselelim mi? Kaptan Rosie, sesim iyi mi? Hadi Rosie, hani benimle uçup co-pilotum olacaktın?
Korktum.
Uçmaya? Oo, merak etme Rosie, düşündüğün gibi değil.
Bayan Rosie, sizin için hazırız.
Göreceksin Rosie, bir şey yok. Ben de geliyorum. Olur mu?
Bence bu çok iyi bir fikir. Buraya lütfen Bayan Rosie. Doktor Joseph birazdan gelecek.
Hayır.
İlk defa dişçiye gittiğimde ben de çok korkmuştum. Taktığım maskeden bile korkuyordum. Ama birçok insan maske takıyorlar. Bak böyle. Kovboylar, itfaiyeciler ve dişçiler maske takarlar.
<laughs> Rosie de istiyor.
Hemen geliyor Kaptan Rosie. Pilotlar da co-pilotlarıyla konuşabilmek için maske takarlar. Sesim geliyor mu Kaptan Rosie?
Yeah.
Ya, maskeler çok işe yararlar.
Ama hmm, hayalet.
<laughs> Oo, pardon Rosie, dalga geçmek istemedim. Korkunç görünebilir ama o bir laboratuvar önlüğü, hayalet değil. Bu dişçinin üniforması. Gördüğüm kadarıyla dişleriniz gayet iyi Bayan Rosie ve bence siz... Oo!
İyi misin Caillou?
<laughs>
Hayır, komik.
Korkunç değil bak. Ama dişçiye gelmenin en güzel tarafı ne biliyor musun?
Ne?
Dişçiler yaptıkları sihirle dişlerini parlatırlar.
Parlak.
Yıldızlar gibi.
Oo.
Hey, merhaba Rosie.
Ona Kaptan Rosie derseniz daha kolay olabilir.
İyi tavsiye. Peki Kaptan Rosie, kalkışa hazır mısın?
Parlak.